Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle El Musrati ve İsmail Yüksek takası gerçekleşir mi? Böyle bir takas mümkün mü? Ki Beşiktaş'ın şu sıralarda e, Wilfred Ndidi ile anlaştığını ve İstanbul'a getirdiğini hatırlayacak olursak yine böyle bir hamle gerekir mi sorularına cevap arayacağız. Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra evet, El Musrati'den başlayalım dilerseniz. Beşiktaş tarihinin şu artık hani Beşiktaş tarihi diyoruz, Fenerbahçe tarihi, Galatasaray tarihi, Türk futbol tarihi, bonservis bedelleri, maaş miktarları oldukça artmaya çalıştı, artmaya başladı ama yine de söyleyelim şöyle. Beşiktaş tarihinin henüz geçtiğimiz haftalarda tamamlanan Orkun Kökçü transferine kadar en maliyetli bonservis bedeli, en yüksek ve hayatında ilk defa bonservis bedeliyle transfer olan El Musrati Beşiktaş'ta açıkçası isteneni veremedi. Daha doğrusu bence Türk futboluna çok uygun bir altı numara olduğunu söyleyemeyeceğim. Bence Avrupa ve dünya futbolunda da takım çok makine gibi işliyor olmalı ki altı numarandan dağıtıcı özellik görevini alabil. İşin sonucunda bizim ligimizdeki hangi tarz altı numaraların iş yaptığı gün gibi ortada. Evet, Musrati'ye bu denli para vermiş olabilirsin ve fena olmayan da bir maaş veriyorsun. Bu konuda da hiçbir sıkıntı yok ama Musrati'nin de artık çok net bir şekilde Beşiktaş'tan ayrılmak istediğini biliyoruz ki henüz bir buçuk sezon Beşiktaş'ta görev yapmış olan Musrati sadece altı ayında Beşiktaş forması giydi. Geçtiğimiz sezonu Monaco'da kiralık olarak geçirmişti ama tabii ki Monaco'nun böyle bir e, Musrati'nin bonservisini almak gibi bir tasarrufu olmadı. Çünkü video başında da söylediğim gibi bu tarz altı numaraların çok ekstra işler yapıyor olması lazım ki bu kesici, hani hep akıllara getireceğimiz Josef gibi, Atiba gibi Beşiktaş'ta örnek veriyorum. Bu isimleri açıkçası aratmayan bir performans ortaya sermesi gerekiyor. Gelelim İsmail Yüksek konusuna. Öncelikle bu eşleşmenin Beşiktaş adına çok faydalı olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin Musrati gibi bir yönlendiren altı numara ihtiyacı var mıdır? Onun görüşünü sizlere bırakıyorum. Ama Fenerbahçe için de ya çok saçma bir hamle olur demeyeceğim. Sebebi ise Fenerbahçe, daha doğrusu teknik direktör Jose Mourinho önderliğinde İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci gibi isimler çok fazla tutulan isimler değil. Daha önce İrfan Can Kahveci ve Beşiktaş haberleri de bu transfer gerçekleşirse iyi olur haberleri de yapmıştım ama e, burada doğrudan altı numaralarının eşleşmesine baktığımız zaman Musrati'nin çıkıp İsmail Yüksek'in Beşiktaş'a girmesi, her ne kadar yine video başında söylemiş olsam da Wilfred Ndidi'nin Beşiktaş'a gelmesine rağmen bence o altı numaranın iki tane olmasında hiçbir beis yok. Çünkü e, Wilfred Ndidi'de bir sakatlık sorunu var. Olası durumda maçlarına göre İsmail ve Ndidi'yi tasarruflu kullanabilirsin ya da zaman zaman bu sakatlık sorununu yaşamaması açısından İsmail'in Beşiktaş'a yine e, bu rotasyon konusunda büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum. Fenerbahçeliler bu transfere, bu değişime, bu söylentiye ne der merak ediyorum. Hoşça kalın.